Bir tutamdan aşağı sakalı olanın kendi kıldığı namazı da mekruhtur, imamlığı da mekruhtur. Bir tutamdan aşağı olan, ya sinek kaydı olan, sinek kaydı hepten kaydı. O, <laughs> onun hiç e, fıkıhta yeri yok. Bir tutamdan aşağısını bile lem yubihhu fekihün. Ali Haydar Efendi babamız ibareyi okur. Ben de gördüm sonra ibareleri. Tabii de Efendi babamızdan nakledilmesi bereket için. Hiçbir fıkıh alimi, hiçbir mezhep, dört mezhebin hiçbir fakihi ne yapmamıştır? Bir tutamdan aşağıyı mubah saymamıştır. Ne demek mubah saymamış? Caiz değil. E dedi o caiz değilse bir tutamdan aşağı ya kesmek, bir tutamdan aşağısını bile şuradan bak, şu kadar olsa benim sakalım, şu kadar caiz olmayan bir iş yapıyor. Kendi kıldığım namazda mekruh, size kıldırdığımda mekruh. Dahası var da söylemeyeyim. İbareyi okuyayım, Arapça bilmeyenler anlamasın. Ruhul Beyan sahibinin fıkıh kitabı da var. Ruhul Beyan sahibinin yüzden küsur fazla eseri var. İsmail Hakkı Hazretleri. Onun fıkhında geçiyor. Ben bunu yetmiş dokuz senesinde ezberletti bana bir hoca efendi. Men kassara ev hallaka lihyetehu la tecûzü imametuhu ve fî salâti nefsihi kerâhetün. Tenvinde tazım içindir. Çok büyük kerahat var. Bak bir tutamdan aşağı bile kurtarmıyor. Sünnet sevabı kazandırmıyor. Asla. O elli sıddık yüz şehit sevabı falan. Bir tutamdan aşağısı asla yüz şehit sevabı alamaz. Bir şehit bile alamaz. Çünkü mubah değil. Yaptığı işin mubah olmayan bir işten şehit sevabı nasıl alacaksın ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ama haramdan kurtarıyor. Çünkü kökünden kesersen ne oluyor? Yahrumu halkul lihyeti lirraculi. Erkeğin sakalını kesmesi haramdır dört mezhepte. İşte onun için az da olsa sakalı, kısa da olsa haramdan kurtarıyor ama sünnet sevabı alamıyor. Sünnet ancak bir tutamla hasıl olur. Uzamıyorsa sorun yok. Adamın sakalı uzamıyor. Rize Müftüsü Yusuf Efendi vardı. Çok büyük Allame-i Cihan'dı. Ömer Nasuhi Bilmen ayarındaydı. Efendi Hazretleri giderdi, onu ziyaret ederdi müftülükte. O da Efendi Hazretleri'ne çok itibar ederdi. Ondan sonra öyle dedi. Hocanın biri geldi ona. İşte Bir, bir şeyler anlatmış, o da ona emri bil maruf yapmış kendine göre. O da dedi, ya dedi, senin de dedi sakalın bir tutam değil dedi ona o da şimdi. O bir şey bulunca onda, o da bir şey buldu onda. Dedi, senin de sakalın bir tutam değil dedi. Benimki dedi, Hacı Efendi, benimki beyinmiyor dedi. Yani şey, Karadeniz tabiri, büyümüyor diyecek de, beyinmiyor dedi. O da dedi ki, sakal olur da beyinmez mi dedi ya. <laughs> Yani varsa uzar demek istedi yani. Sen de biraz vücutlarına, uçlarına dokunuyorsun demek istedi. Ondan sonra e, sünnete azami derecede ittiba edilecek ve müşriklere benzemekten son derece sakınılacak bir tutamla efendim tam sünnet, kubza deniyor ona ama o da ne yapılmayacak? Burnundan ölçülmeyecek. Hacı Bilal rahmetli biraz kısaltırdı. Buradan ölçerdi, bir tutam Efendi Hazretleri derdi. Öyle olur mu derdi ya? Çenenin altından derdi. Burnundan ölçersen e, herkesinki bir tutama yaklaşır yani. <laughs> Ondan sonra. Anladım.